Ne Der TV'ye hoş geldiniz. Ben Gözde Eroğlu. Bu programımızda şeker hastalığından bahsedeceğiz. Şeker hastalığında aslında çok fazla etrafımızda duyduğumuz şeker yeme, tatlı yeme, sen şeker hastasısın cümlesindeki aslında yatan bazı yanlışlardan bahsetmek istiyorum. Biyolojide şeker dediğimiz şey bir karbonhidrattır. Karbonhidratlara şekerler deriz. Hatta karbonhidratlar şeker sayılarına göre üçe ayrılır. Monosakkaritler, disakkaritler, polisakkaritler. Aslında biz bu şeker dediğimiz karbonhidratları tükettiğimizde karbonhidratların en monomeri olan glikozu elde ederiz. Bizler karbonhidrat tükettiğimizde sindirim sistemimizde karbonhidratı glikoz moleküllerine dönüştürürüz. Glikoz kanda ölçülebilen tek şekerdir. İşte bu anlamda biz karbonhidrat tükettiğimizde bunları sindirdiğimizde glikoz moleküllerini elde ederiz ve kan şekerimiz yükselir. Karbonhidrat tüketimi sonucunda kanımızda bulunan glikoz değerini dengeleyen iki tane hormon vardır. Bir tanesi insülin, bir diğeri glikagon hormonudur. Bu hormonlar pankreas tarafından salgılanır. İnsülinin görevi temel anlamda şudur. Sen çok fazla karbonhidrat tükettiğini düşün. Karbonhidrat nelerde var? İğrenç bir besin yapalım. Ekmeğin arasına pilav koyalım. İçerisine çikolata sürelim. Bunun içerisine ekstradan patates kızartması koyalım ve bu besini tüketmiş olalım. Dolayısıyla patateste bulunan çok miktardaki nişasta aslında en büyük karbonhidrat bileşiklerinden bir tanesidir. Bir diğer nokta pirinçte zaten biliyorsunuz nişasta bol miktarda bulunur. Çikolata yine aynı şekilde bir karbonhidrat içerir. Sizler bu besini yediğinizde sindirim sisteminde glikoz moleküllerine dönüştüğünde kanınızdaki glikoz oranının ne kadar arttığını düşünebiliyor musunuz? İşte bu noktada pankreastan salgılanan insülin hemen devreye giriyor. Kanınızda bulunan bütün glikozların hepsini topluyor. Glikoz hücrelerin besinidir. Bunları hücrelerin içerisine atıyor. Ve bu noktada hücreleriniz beslenmiş oluyor. Ama çok fazla karbonhidrat yediniz. Bu noktada geriye kalan fazla glikoz moleküllerini de alıp karaciğerinize gönderiyor. Karaciğerinizde depolanıyor. Siz bir gün boyunca hiçbir şey yemediğinizde ya da acıktığınızda kanınızdaki şeker oranı düştüğünde, yani kan şekeriniz düştüğünde bu sefer pankreastan salgılanan diğer hormon glikagon hormonu devreye giriyor. Glikagon hormonu daha önceden depoladığınız karaciğerdeki glikozları alıp tekrar kanınıza gönderip kanınızdan yeniden insülinle birlikte hücrenize dağılmış oluyor. Yani aslında tatlı yediğimizde şekerimizin yükselmesi değil olay, aslında karbonhidrat yediğinizde şekerinizin yükseldiğini lütfen unutmayın. Peki şeker hastalarında ve insülin direnci olan bireylerde neler oluyor?
Bundan bahsedelim. Sürekli olarak karbonhidrat tüketen bir insan düşünün. Sürekli insülin salgılanıyor. İnsülin bu glikozları alıyor, sürekli hücrelerin içerisine atıyor. Fazla glikozları topluyor, karaciğere gönderiyor. Bu olay sürekli gerçekleşiyor. İnsülin glikozu kandan alıp hücreye giderken hücrenin kapısını çalıyor. Glikoz getirdim, aç diyor. Kendi evinizde düşünün. Evinizde sürekli olarak gelen birileri var. Sürekli geliyor, sürekli, her gün sürekli evinize geliyor. Artık yeter deyip ona kapıyı açmamaya başlarsınız. Aslında durum tam olarak bu. İnsülin sürekli olarak hücrelere glikozu gönderirken hücre artık diyor ki yeter artık. Yani ben sana habire kapıyı açmak zorunda değilim. Artık açmıyorum diyor. Ve böylelikle glikozlar hücrenin içerisine giremiyor. Bu noktada kanda kalan glikoz seviyesi, kandaki glikoz seviyesi yükseldiği için biz bunu otomatikman şeker hastalığı diyoruz. Bu durumda hücreler insüline kapıyı açmadığı için ne yaptı? İnsüline karşı direnç gösterdi. İşte biz bu olaya insülin direnci diyoruz. Yani çok sık karbonhidrat tüketen bir birey sürekli olarak insüline maruz kaldığı için artık insüline karşı direnç göstermeye başlıyor ve bu noktada insülin direnci hastalığı meydana geliyor. İnsülin direncinin devamında da şeker hastalığı meydana geliyor. Şeker hastalığı tip 1 ve tip 2 diyabet olmak üzere ikiye ayrılır. Tip 1 diyabet aslında doğuştan gelen insülini üreten hücrelerin var olmaması, insülin üretilememesi durumunda tip 1 diyabet meydana gelirken tip 2 diyabet az önceki bahsettiğim olayla meydana gelen bir diyabet çeşididir. Örnek olarak sürekli olarak insülin salgılandığında ve sürekli olarak bir insan karbonhidratla beslendiğinde, insülin düzenli olarak glikozları toparlayıp hücrelere attığında, bu noktada artık insüline karşı bir hücre direnç geliştirdiğinde işte insülin artık diyor ki nasıl olsa hücre bana kapısını açmıyor. Benim artık üretilmeme gerek yok diyor. İşte bu noktada insülin üretimi azalmaya başlıyor. İnsülinin az salgılanması demek şeker hastalığı demek, yani tip 2 diyabet demektir. Bu yüzden şeker hastalığının önüne geçmek için, ayrıca insülin direnci gibi bir durumla karşılaşmamak için karbonhidratı az tüketmemiz gerekiyor. Gördüğümüz gibi hayatımızda karşılaştığımız birçok şeyin temelinde aslında biyoloji biliminin çok önemli özellikleri yatmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.